Arkadaşlar sübyeyi gördüm. Şimdi alacağız onu. Şöyle indirelim yemimizi. Nerede o? Burada bir yerde bir sübye var arkadaşlar. Aldı. Aldım. Geliyor. Aldı. Ben de aldım. Getirdim. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi kokulu silikon hamle yaptı ama Zoka'yla aldık. Kandırdım. Devam. Bu oltayla havaya da kaldırırım onu ben.
Kalkar.
Aha aldı.
Bırakma bırak. Tuncay'a değil mi geri alıversin şunu.
Lan alır bu sefer de ben vurdum benim diye ver.
Ne ben vurdum diyecek ya. Senin oltandaki şeye. Değil mi?
Dur ya, ben bunu oltayla alacağım ya.
Hadi bak.
O zaman bir anlamı kalmaz ki.
Hadi bak.
İlla yorulacak o hayvan.
Oğlum Malkoçoğlu'nun filmi aklıma geldi anasını satayım.
Bu Tarkan'ınki de gelsin aklına.
He Tarkan Tarkan. Ha. Doladı iyice kendini.
Dur hadi.
Dolasın dolasın daha iyi.
Kamışı kırmasa bari. Şöyle durayım da.
Kırmaz kırmaz. Ben öyle şeyden kırılacak ama ben hususu ahtapot için aldım ben. Barbun var.
Barbun çok.
Ben barbun mu almasam ben bırakıp da ya. Kırmızı red spinner getirmedim lan ben.
Onu şöyle.
Dur dur bak kırılacak şimdi bekle. O çıkar ya oradan.
Hep Özgür'ün yüzünden. Al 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 yakala yakala yakala.
Gelmiyor mu?
Gelmez abi kolay kolay o ya.
O şimdi kayaya yapıştı bir eliyle. Şey zokayı aldı ama. Hani zokayı yuttu diyorlar ya.
Bırak gari ya. Bir de diyorsun ki L R F ile çıkartırsın baba ya.
Senin verev güzel.
yirmilik misina var ucunda.
Biraz zorlasan yırtılır değil mi?
Yırtılır. Ya yırtılmaya yırtılmaz da. Ya kamış kırılır ya ip kopar ya.
Şey yırtılır. O kadar sıkı mı yapışmış bu ya?
O dehşet ya.
Ulan şu çok tehlikeli ya. Şimdi oynar ha. Buna güvenip de yaslanmayın. <coughs> Hadi bakın bir saat sürer ama çıkartırsın lan. <coughs> Acele etmezsen.
Ha çıkıyor.
Kendini koy verdiğinde sarmaya başlayacak.
Bir koyuverse zaten. Az bir şey hareket etti.
Hmm. Bırakır bırakır. Eninde sonunda bırakacak.
Hadi. Hadi gitme. Ha.
Haydi. Of of.
Şuraya şuraya.
Kaldırma kaldırma.
Şuraya şuraya.
Ona lan.
Oh.
Kaldıramam bunu.
Oğlum nasıl kaldıramazsan ne yapacaksın? Getir ben alıvereyim elimle.
Kova gibi bir şey varsa içine koyuversek, ricada bulunsak da.
Kime yok mu? Yok.
Yok yok maşallah.
Şu arkadaşlarda var mı ki?
Orada da yok ya.
Oğlum getirici uğraşma. Şuraya alıvereyim ben elimle.
Bak kopar la.
Kopmaz kopmaz.
Ha, işte bu ya. Ha.
Ee, bunu ne yapacağız şimdi? Nasıl alacağız?
Bu iş bende.
Elini ısıttırma. <coughs>
Evet, harika bir ahtapot.
Ee,
Ya bu da huylandırıyor beni ya.
huylandırır tabii. Hayvan güzel ama ha.
Lan ver lan zokam. Bunun şu kafayı ters çevirdi mi bu ölüyor.
Ama nasıl?
O iş bende. Çocukken çok çeviririm ben bunu kafayı. Ha.
Tamam bitti.
Gitti bu. Aldım be. <laughs> üç kilosu var bunun ya.
Vardır. İkinin üstünde de. Şimdi giderim.
Güzel. Bu şimdi gidecek. Güzel bir ahtapot.